Uyanmadı mı daha?
Yok. Yatıyor hala öyle.
Ben size su aldım. İçin bu suyu da şöyle bir kendinize gelin. Uyandığında sizi böyle görmesin Ayşe.
Ya yiyecek bir şeyler de aldık.
Yiyecek halimiz mi kaldı ya?
Uyanmıyor ki.
Uyanacak, uyanacak. Ayşe çok güçlüdür, uyanacak benim arkadaşım.
Allah'ım ya Rabbim. Kardeşim kendine gelsin. Yemin ederim bir daha zenginlik peşinde koşmak yok.
Allah'ım. Vallahi görümcemi bize bağışla ya Rabbim ya. Bundan sonra bayramlarda böyle düğünlerde falan öyle deli gibi oynamayacağım. Söz veriyorum ya. Böyle usturuplu böyle bir iki döneceğim ondan sonra hemen oturacağım. Hiçbir dediğini iki etmeyeceğim senin.
Kerem.
Nazmiye ne Kerem Allah aşkına ya.
Kerem demedim ya ben.
Kerem. Aa, anne uyandı.
Uyanıyor, uyanıyor.
Kurban olduğum Allah'ım ya Rabbim bize bugünleri gösterdi.
Uyandı, duydun mu?
Ayşe.
Ayşe. Vallahi uyandı, uyandı vallahi bak.
Ben gidiyorum, doktor çağırıp geliyorum.
Çağır, çağır, çağır. Oh, şükür ya.
Bacım, iki gözümün nuru, nasılsın?
Anne Kerem nerede? Kerem iyi mi? Kerem nasıl?
İyi, iyi ya, iyi. Sen yorma kendini yengem.
Bir şey istiyor musun kuzum? Ha? Söyleyelim doktorlara, hemşirelere. Ha?
Allah'ım sen beni bununla sınama ya Rabbi. Bize gün yüzü gösterdin, onlara da göster. Başkasının günahını almanın bedelini bana bu kadar ağır ödetme ya Rabbi.
Nasıl, değil mi?
Açtım gözlerini.
Şu an için bir değişiklik yok. Bekleyeceğiz.
Bekle, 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 bekle. Geçmek bilmiyor zaman.
Selamünaleyküm. Aleykümselam. Ayşe gözünü açtı. Kerem de açacak inşallah.
İnşallah.
İyi. İşin bittiyse yanımızdan da etrafımızdan da defolun gidin artık.
Muhsin amca, acınızı anlıyorum. Yani ne deseniz haklısınız da yani bu olanların bir kısmı da benim kabahatim. Ne olur affedin. Gelin acımızı beraber yaşayalım. Muhsin amca ver elini öpeyim.
Sizin artık Muhsin amcanız diye biri yok.
Bak ne desen haklısın. Ama gün düşman olma günü değil. Gün birlik olma günü.
Ya birlik olmak için oğlumun ölümle burun buruna mı gelmesi gerekiyordu? Bak Rıza, biz düşman değildik, hiçbir zaman da olmadık. Ama dua et. Dua et oğluma bir şey olmasın. Eğer ona bir şey olursa o zaman gör bak bakalım Muhsin Yiğiter nasıl düşmanınız oluyor.
Baba. Muhsin amca.
Üf, yeter! Çekin şunu gözümün önünden, çekin.
Samet Samet bir şey yapsana.
Rıza kardeş, bak telaşımız var, acımız var. Daha sonra tamam.
Abi gel. Tamam.
Ya, ya.
Kerem uyandı mı?
Bir uyanır gibi oldu he.
Kerem uyandı mı uyanmadı mı? Bir şey söylesene.
Kız, kız yapma.
Kuzum Ya, ya.
Anne.
Kalktım maazallah başı falan döner. Yapma annem, yapma.
Anne dönmez benim başım. Kerem iyi mi? Bir şey söylesenize. Gonca bir şey söyleyin biriniz ya.
Ya tamam ya sen dur kızım şimdi ben gider bakarım Kerem'e. Doktora da sorarım. Senin selamını da söylerim. Sen dinlen.
He, hem istersen bir mektup neyin yaz Erkut götürsün değil mi Erkut?
Aynen tamam sen dinlen ama şimdi.
Abi saçma sapan konuşma. Kerem uyansa benim yanımda olur. Benim yanıma gelir. Beni burada tek başıma bırakır mı? Bir çekil anne.
Dur ya yenge.
Bacım, Ne oldu? Ne oldu? Bir şey mi oldu? Biz götürelim.
Rıza abi Kerem'i görmek istiyor.
Rıza abi iyi desene Kerem. İyi de bak durduramıyoruz.
Abi bir şey oldu değil mi? Bir şey oldu. Söylemiyorsunuz bana. Bir şey oldu. Söylesenize.
Bacım sen şimdi biraz dinlen bak ben kendim götüreceğim seni Kerem'e tamam?
Ya ya anne bırakın anne bırak beni.
Yenge
Kerem'e bir şey olursa ben ne yaparım hiç düşündünüz mü? Kerem'e bir şey olursa ben yaşayamam. O bizim için buradaydı. Benim için oradaydı. Anlıyor musunuz? Bunun farkında mısınız?
Abi. Biliyorum konuşmak istiyorsun ama sırası değil ya. Gördün olanları.
Abi ben de o yüzden konuşmak istiyorum ya. Burada kimsenin suçu yok. Bütün her şey benim ailem yüzünden oldu.
Boş ver abi ya. Boş ver. Sonra konuşursun. Hadi gel biz bir hava alalım. Hı? Gel.
Yelda teyze.
Daha uyanmadı.
Yelda teyze geliyor. Sen nereye gittiğini sanıyorsun?
Ceyda çekil önümden.
Ya sen olanları idrak edemiyor musun, anlayamıyor musun? Kerem senin için ölüyordu ya. Senin yüzünden ölüyordu.
Çekil önümden.
Sen bu kapıdan içeri giremezsin. Oğlumu göremezsin.
Yelda Hanım. Yelda Hanım lütfen izin verin Kerem'i göreyim. Ne, ne olur çekilin, Kerem'i görmem lazım. Benim burada olduğumu bilmesi lazım.
Bu kapıdan geçmen için benim cesedimi çiğnemen gerekiyor. Oğlum senin yüzünden ölüyordu.
Yelda Hanım lütfen buradayım diyeyim. Elini tutayım. Kerem'in benim burada olduğumu bilmesi lazım lütfen.
Ayşe!
Muhsin babacığım ne olur bir şey söyleyin. Beni içeri alsınlar. Kerem'in beni görmeye ihtiyacı var. Bana ihtiyacı var biliyorum. Ben yanına gitsem onun ellerine dokunsam uyanacak biliyorum. Ne olur bir şey söyleyin.
Hayır Ayşe, bitti artık. Oğlumdan da ailemden de uzak durun.
Muhsin baba, Muhsin baba ne diyorsun? Be- benim, ben Ayşe. Senin kızın Ayşe'yim ben. Kerem'in karısıyım.
Bitti artık Ayşe. Sen oğlumu zorladığın gün onun karısı olmaktan vazgeçtin. Artık Kerem'le Ayşe diye bir şey yok. Benim bu hayatta iki tane evladım var ve ben onları kimseye kurban edemem. Buraya kadar. Kerem'in yanına girmeyecek.
Tamam baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?